Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Bana geliyor.
Ben bu oyunun prosuyum.
Minecraft ama mod tanıtımı, silah modu tanıtımı yapıyoruz. Başlıkta gördüğünüz gibi.
Gel Ebrar peşimden.
Evet, gördüğünüz gibi oturum da açtım.
Geliyor. Ama içeriye girmeyeceğim. Bana ne?
Sizlerle birlikte Minecraft oynayabiliriz.
Ben de geri çıkarım. Çıktım.
Arkadaşlar bekleyin, şimdi düzelir.
Dünya.
Ben böyle yerinde zıplayacağım, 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 zıplayacağım.
Daha yeni girdim ya. Silah modu tanıtımı yapacağım. Ben önceden hazırlamıştım zaten.
Zıpla aşkım.
Böyle sunucular falan var da ilk girdiğimde böyle oluyor Minecraft'ta, o yüzden
Evet.
Zıpla, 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 zıpla.
sonra olur o ya da böyle interneti falan kötü diye.
Niye girdim ben?
Evet, şimdi devam ediyoruz. Geldik. Geldiğimiz gibi slime. Aha, toprakla öldürürüm sen seni adam. Bunu böyle. Önceden hazırlamıştım arkadaşlar. İlk önce
Ay.
bundan başlayalım.
Ben niye içerideyim?
Evet. Alev silahı mıdır nedir bu böyle?
Çıkamıyorum. İçeriye giremiyorum ben.
Bastığımda düğmeye alev çıkartıyor, yandırıyor.
Ya ben içeriye giremiyorum.
Ben girmek istemiyorum zaten, girmeyeceğim ben de.
Mesela bekle. Koyunda deneyeceğim. Koyun, inek mi ne?
Girmesen daha iyi. Ben ne bileyim.
Koyun. Pişmiş eti geliyor.
Oyuna gir.
He.
Sen öldün mü tekrardan?
Yani onu diyorum.
Yok.
Çok iyi.
Beni yanında oyun.
Bence silah çok iyi. Bir de sınırsız şeyi var. Gördünüz. Sınırsız şeyi var. Böyle çok iyi.
Hı hı.
Arkadaşlar bak, ben niye ses açmıyorum? Sesi de açtım. Bakın şimdi. Ejderha şeyi gibi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Squid Game oynuyoruz. Yanımda Ebrar da var. Ebrar neredesin?
Aa, abi e, ben daha oyuna girmedim.
Allahu Ekber. Ananı kendime yapıyorum. Baksanıza sese bak. Bak şimdi. Adam olun. Ananı yanıyor lan. Lan sön tamam. Lan sön. Lan sön. Lan tamam. Lan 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 arkadaşlar. Mahvolacak. Lan. Ya. Mahvoldu.
Söyleyeceğim, ben niye hala oyuna girmedim?
Allah her şeyi al arkadaşlar. Alalım yani, en azından tanıtırız sonra.
Ben şuraya öldüm.
Abi sen ölmezsin zaten.
Gel bakalım.
Abi bu ne ya?
Aman.
Her şey mahvoldu arkadaşlar.
Sen ne kadar
Özür dilerim. Aha bu da gitti.
Ana.
tipsizsin. Ben senin suratını sıvadım neyse.
Ana buz adam. Buz adam ne yapıyorsun buz adam?
Hayırdır lan sana.
Senin
Kadar.
Tamam.
kafanı kırarım buz adam.
Abi,
Kız adam, kız adam, kız adam.
var ya.
Hayır.
Başlarım ama. Böyle işe başlarım ha gerçekten.
Tamam git lan şuradan. Lan zıplamıyor. Oyuna girdim ben.
Bu lazer silah falan.
Abi oyuna girdim ben.
Hepsi gitti.
Tamam babam.
<laughs> İnşallah parkura girmiştir.
Ya abi.
Evet, dokuma doğru şey geliyor.
Ya hayır ya.
Abo.
Parkura girmemişim.
Çünkü ben dokuma doğru
Arkadaşlar patlattım gitti. <laughs>
Hayır. Parkurdayım.
Abi suç bende, ben yaktım orayı.
Hayır ya.
Çünkü senden önce başladım.
Bir şey olmaz ya, tanıtırız yine de. Başta yünü bile böyle şey yaptılar yani.
Ben de parkura.
Baksanıza yün iki dakikada bozuldu gitti.
Mama
Çok iyi yani, özellikle bu. Oyunum çökmezse adam değilim ama.
bitirdim oyunu. Bak. Ulan oyunu mu bitirdim? Parkuru bitirdim.
Oğlum git lan.
Dokuma yaptı. Bir yakamsı da. Dokuma yaptı.
Bak seni burada lazer silahımla dövmek istemiyorum.
Dokuma yaptı.
Lazer silahım var ha.
Allah'ım ben bunu atacağım, atacağım, atacağım.
Arkadaşlar bu lazer silahı.
Ben bunu atacağım Allah. Allah'ım ben bunu atacağım. Bak bu şerefsiz bunu.
Böyle lazer silahı.
Ne yapıyorsun?
Bu bence bir süper güç falan oldu.
Şerefsiz.
Çok iyi oldu. Süper güç gibi.
Yalan yapma. Yapma yeri.
Geçtim.
Bakın böyle katman kayalarını patlatır mıyım? Hiç sanmıyorum ama genellikle zarar görmez. Oğlum öleceğim, öleceğim.
Abi ben de parkurdayım.
Ulan ben parkuru bitirmek yapacağım.
Öleceğim.
Bana ne? <laughs> En güzeli. En sevdiğim parkur.
Parkur, parkur, parkur.
Tamam söylemeye gerek yok.
Bu silahın sınırsız gücü var.
Zaten parkuru biliyor.
Bobby gelse Bobby'nin alev silahını teklerim ha.
Ben de abi ben burada direkt saklanacağım abi abi abi.
Öyle olur mu lan? Öyle olur mu oğlum?
Saklan, saklan. Abi beni öldürme, ben burada yeteceğim. Bu da benim benim.
Ben, ben çıkamam ben
Ben burasını bilmiyorum, ben burada yapacağım.
Buradan oraya gider mi?
Şöyle atlayalım.
Lan ne diyorsun?
Lazer silah falan.
Evet.
Yok ya, en fazla şu taraflar falan gidiyor.
O var.
Aa
Ama
Koş.
düştü.
gider.
Sen lan.
Dur.
Bak şimdi büyük bir slime gelse elimde bir şey yok.
Gel lan.
Diyelim büyük bir slime geldi.
Ben geçtim.
Aha.
Ama hayır ya niye ben?
Prime Safe yirmi bir doksan seksen yedi Entity Bomb ne? <laughs> Patlatıldım arkadaşlar bu item.
Adam korkmaz da.
Ay ama ya ben zıplıyorum zıplıyorum.
Ne alaka abi? Ben erkek adamım ama korkuyorum.
Ananı hala T N T ya. Oça. Her yeri paramparça ederim.
Oho kanka kanka tata. Gelin lan, gelin lan, gelin lan, neden gelin lan?
Aha, hayır, her yerde T N T var arkadaşlar.
Oo tanıyor. Çok bir tane, çok bir tane, çok bir tane, çok bir tane, çok bir tane.
Abo.
Kaç. Öleceğim, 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 öleceğim. Geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç. İş arkada, iş arkada, iş arkada.
Abi biz kaçalım buradan. Yani sıkıntı olmazsa kaçalım buradan.
Kaç, kaç, kaç.
Bir sıkıntı yok galiba.
Canım azaldı. Canım azaldı.
Kaçalım arkadaşlar biz. Bas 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 bas.
Tekrar kural. O neydi abi?
Abi yine T N T sesi geldi ya.
O neydi?
Ama oyun burada düzeldi işte.
Ne yapacağız? Gerizekalı mısın ya?
Ana aklıma bir şey geldi. Benim eşyalarım var ya, gidelim tekrardan düzenleyeyim.
Abi ya beni katladılar.
Ama orada benim mermilerim falan da vardı. Burada var mı mermi?
E var.
Mermi yok burada.
Oyundan çıkar mısın?
Niye?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen hediye kutuyu aç.
Tekrardan düzenledim ama bu ne? Ananı sikeyim, bu ne?
Şu hediye kutusunu açmışsın.
Ya al şunu.
Bana en kötüleri geliyor ya.
Hediyelerden mi?
Evet. Şu maviden bir de yeşilden.
Oğlum mermi yok.
Yeşilden en güzel şeyden bana, bana aynısını verdi.
Şu anda ben bütün hediye kutularını açtım. Şu an ben bütün hediye kutularını
Ha, tamam arkadaşlar. Bir an
Bas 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 durmadan bas.
şey yapıyorum diye
Eda, sana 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 sana
gitti.
Bas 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 bas.
Arkamdan geldi.
Sonunda
Ben de öldürdüm onu.
Böyle geri geri.
Şimdi ilk şuradan başlayalım. Çünkü ilk bunu koydum.
arkadaşlar zaten abim söyledi.
Bu.
E, skin vereceğiz size.
Bak şimdi. Boom.
Cüt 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 cüt.
Çok iyi arkadaşlar bu da.
Arkadaşlar zaten abim söyledi size skin vereceğiz.
Kıt kıt kıdak yumurtam sıcak.
Ebrar.
Ellerimden yaptı.
Bu da otuz mermisi var arkadaşlar.
Sonunda çok hızlı.
Bu modu isteyenler linkini atarım. Gördüğünüz gibi.
Ama kupa şeylerinde de çıkıyor. Ben biliyor.
Evet.
Ben bir kere ben bugün videodayken neden birinci şey
Arkadaşlar bu arada bunların mermisi de var yani ama hepsinin mermisi yok tabii ki de.
Evet. Pembe.
Pepe.
Arkamdan gelmesinler ha.
Ada pembe.
Pembe. Sana
Bir tane daha var. Bu sıfır mermisi.
pembe e, bu e, pembe değil sevmem.
Arkadaşlar aldığımda zaten sıfır mermisi vardı ama bunun kendi mermisini buradan takabiliriz.
E, ben videodayken ben iki dakikada bitirebiliyorum.
Bir dakika, ismi ne?
Evet.
İsmi ne? M P T A K kırk yedi.
Yeşil değil, pembe değil. Pembe yanıyor.
Evet ben şu an ay arkadaşlar şu anda e, bir üstte çıktık.
Pembe değil. Ben de çıktım. Şu an çıkacağım yani.
Hayır, birazdan çıkacağım.
Çıktım.
Ben sana en üstte götürmek üzereyim.
Ben çıktım artık.
Hmm.
Artık nasıl video çekebiliyor bir yerlerde? Yani bir yere girdiğimde ben çekemiyorum. Annem de biliyor.
Arkadaşlar onun mermisini bulamadım.
Ben ama Allah laciverte girmiştim. Ne var? Evet.
Evet, bu da benim tabletime geldi.
Ama siz araştırırsanız bulursunuz yani ben bulamadım. Yani bütün hepsini aldım ama yoktu.
İçeriden videodan yüzünü gösteriyor.
Ama ben öyle bir şey zaten.
Evet arkadaşlar sıra bunda.
Benim zaten
Lan arkamda şey Muhammed çekiyorlar aman.
abi
Evet. Sıra bunda.
ama bak yeşil
Tamam dur ben.
Bunun otuz mermisi var. Evet hemen tanıtalım arkadaşlar.
Ben bir sürü pet alacağım.
Şak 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 şak. Aha öldü. Sen gel bakayım buraya kurik. Evet, pardon. Aa. Öldü.
ne olursa
Minecraft. Sıra bunda.
ana düştü.
Aa.
Hadi o düştü.
Aldım ve bunun da sıfır mermisi var. Ben de seni al. Ananı kim sıra sıra şunda ananı al bunu çabuk. Aa, alev silah gel gel ananı babana gel öleceğim. Gel sen buraya gel gel. Gel babana gel babana.
Ya şu anda sana
Babanıza gelin. Babanıza babanıza. Ya abi yemeğim vardı şurada.
Burada ne yazıyor abi? He?
Seni bifteğimle öldürürüm ha.
Abi söyle.
Ne iş am?
Bu, burada ne yazıyor?
Abi bak.
Ne? Abi. Abi bu ne? Ne diyor?
Anne söyle.
Bana daha sıra gelmedik. Mecbur kullandım arkadaşlar. Arkamdan saldırıyorlar. Az kalsın ölecektim. Hangisindeydik? Bunun sıfır mermisi vardı değil mi? Evet.
Sonunda o çıktı.
O zaman bundayız.
Ama bende var o. Yine mi?
Bunun da yedi mermisi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu da var.
Böyle. Tek atıyor bu arada büyük slime'a. Sıra bunda. Gel buraya Allah.
Aramaya
Bir, bu arada arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar böyle gözüküyor. Ananı. Lan. Lan. Kaçın.
yastık üstüne çıkacağım. Yastıktan düşmem.
Sıkıntı yok arkadaşlar, kaçtık.
Aa, kapıyı kapat. Şu yastık şey.
Şimdi onun ben am ananı mermim yok.
Bu.
Aha oradalar, bana baskın yapmaya çalışıyorlar.
Bak kapı gel. Gel bile bile.
Ben bir şuradan gideyim en iyisi. Lan koy şunu, bunu al bu.
Gelmek istemiyorsan ben olmak.
Neredesin lan? Piç kurusu, seni öldürmezsem adam değil.
Ana takmışlar bunu.
Neredeyim lan ben?
Ama bunun şeyi kırıktı. Her yeri şey yok.
Yok artık. Oh.
Ne oldu?
Ben az önce burada öldüm arkadaşlar. Nerede lan benim, beni öldüren slime? Sıkıyorsa gelsin lan.
Keşke takmasalar.
Nerede lan o? Bak görüyor musun? Arkadaşlar.
Evet. Tamam.
Gel lan. Aa, bak geliyor.
Bu ne?
Dur sana bir şey alayım mı?
Evet.
Abi, abi, arkadaşlar bu silah benim yedeğimde kalsın. Şimdi arkamdan falan saldırıyorlar ikide biri. Burada almaya çalışıyorum.
Ağlama gel.
Geldim.
Bunu da alabilirim arkadaşlar. Bu da çok iyi bir elmas kılıç vuruyor değil.
Evet dur. Biraz daha gelişmem lazım.
Lan niye gösterdim ben onu?
Ben sana bir kaldım.
Yaşasın.
Ee, bunu geçtik.
Kafam kırıldı. Kafam kırıldı, beni yardım edin.
Bundayız. Al bunu. Bunun da sıfır vermesi.
Yardım edin.
Bunun da sıfır vermesi var. Ben böyle bunun sıra bunda.
Ebrar bak bizim ev
Bas gitsin amma da sınırsız arkadaşlar.
yemin.
Gördüğünüz gibi.
Yardım edin.
Tipiniz
Yardım edin, kafam kırıldı.
böyle am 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 ama yiyemiyorum çünkü aç değilim. Bunu gördüğünüz gibi basılı tutunca da böyle oluyor. Battart ismi.
Yardım edin. Merhaba beni.
Böyle tek atıyor. Tavuğa da bir tek atmayan bir şey yok. O da tek benim yumruğum.
Geldi mi?
<laughs> Benim yumruğum tavuğa tek atmıyor.
Niye gelmiyor? Dur şu anda seninle şeyi var.
Ama bir gün yumruklarımı güçlendireceğim, yemin ederim. Bak bak şurada slime var.
Değil mi?
Amına.
Tamam.
Anamın çocuğu. Arkadaşlar tam göstereceğimiz zamana geldik. Bu da böyle.
Tamam.
Böyle onu boğacağım.
Hayır.
Ölsene artık, seni boğmaya çalışıyoruz.
Kapı kırılıyor.
Boğdum arkadaşlar.
Eren.
Hepsini boğacağım.
Sabahlı öğretmen akşam gelmiş, peşimizden gelmiş, üstümüzden.
Onun annesi senin kadar emek vermiyor. Onun annesi sana çok emek vermiyor ki.
Böyle gördüğünüz gibi böyle gidiyor.
Aç kapıyı.
Glock.
Eda.
Böyle gidiyor arkadaşlar.
Kadın engelli.
Glock, Glock, Glock.
Senin çiçeğin
Böyle gidiyor işte. Bunu da şimdi göstermiş olduk.
Ha. Evet.
Ay, silahımı kullanacaktım, şu alev silahını da.
Ama ben
Bu tahta ya, yanar falan, video falan mahvolur.
vallahi
Bunu kullandık, sıra bunda. Sohbeti yazı çıkıyor işte. O koordinata bu koordinata ışınlandınız. Bunu da gösterdik. Sıra bunda. Aa bak geliyor şimdi, bunun üstüne deneyelim. Aa lan mermisi yok. Lan lan ama. Gel gel sen biraz uzaklaş. Ben sana ejderha göstereyim. Hayır ya arkadaşlar, video bozuldu. Abi yanma. Evet arkadaşlar, her şey bozuldu. Ama biz tabii ki de videoyu bitirene kadar şey e, videonun konseptini bitirene kadar videoyu da bitirmeyeceğiz. İşte o yüzden yeni bir dünya açacağız. Aç bakalım. Bu ne lan? Prime tamam. Ne alalım bilmiyorum. Buraya bir dünya açıyoruz. Normal ama yaratıcı olacak. Düz dünya olacak. Abi bir dakika arkadaşlar, biz niye bunu çok kolay yapmıyoruz ki? Normal yapınca o slime'lar geliyor.
Ben bir şey yapayım. Silah modu hangisi bu muydu lan? Ha buydu, tamam. Ekledim. Oluşturdum arkadaşlar dünyayı. Dünyaya giriş yapıyoruz. Ha yoruldum ya. Saat kaçtan beri video çekiyorum ben. Arkadaşlar saati görüyorsunuz şu anda. Şu an ki bakın saate. Ben bunu ne şimdi izlediğiniz saat şimdi izlediğiniz saat kaç saat bir bakın. İşte gördüğünüz gibi saate bir bakın şu yukarı yukarıya. Bekle dur. Şş, bana bak bakayım. Şş, bana bak bana. Sen şu yukarıya bir bak bakayım. Şu yukarıya bir kaydır, bir aşağıya doğru kaydır böyle. Kaydır aşağıya doğru. Şu an benim gösterdiğim saate bak. ikiye kırk iki geçiyor gördüğünüz gibi. Şimdi siz şu an şu an bu videoyu izliyorsunuz ya. Şimdi saate kendi telefonunuzda izlediğiniz tablet, telefon, bilgisayardan bakın. Saat o kadar işte. Sizin gördüğünüz gibi. Bir şey fark ettiniz mi? Ben bu saatte çekiyorum ama daha geç yayınlıyorum. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. İlk önce bakıyoruz silahlarımız var mı? Yok. <laughs> Silahlar nerede? Oğlum ben yanlış silah modunu yükledim galiba. M on altı. Yanlış silah modunu yükledim. Ya da arkadaşlar video bu kadar olsun artık ya, yoruldum. Bu ne lan, deprem yapıyorum arkadaşlar. Bakın deprem.
Benim sinirimi
Arkadaşlar bu deprem yapıyor ya. Bu ne işe yarıyor? Bir dakika, buna da otursam. Anam silahmış lan. Video bu kadar arkadaşlar. yirmi dakikadır videoyum ama aslında ben videoyu durdurduğumda bayağı şey yaptım arkadaşlar. Siz onları görmediniz. Resmen ben bir bakayım şu yandan. Siz görmüşsünüz ama ben bakayım. Tam tamına kırk iki dakika, evet kırk iki oldu. kırk iki dakikadır video çekiyorum arkadaşlar. Ben biliyorum. kırk iki dakikadır video çekiyorum yani. O yüzden herkese görüşürüz ve bay bay.